İnsanın bakıma muhtaç olması çok doğru. İnsan 2 senede ancak ayağa kalkar, 15 senede ancak karı zararı fark eder, 20 senede ancak toplumun hayat-ı içtimaiyinin yardımıyla ayakta durabilir. Bak insan ne kadar zayıf. Doğru, çok harika. İnsan ne kadar zayıf. Öyleyse evrimsel süreç içinde, tırnak içinde, üstüne çarpı işareti, kuru kafa işareti koyuyorum. Evrimsel süreç içinde canlının insan gibi olmak için evrilmesine gerek yoktur. Çünkü canlı insan onlara göre daha zayıf ve daha acizdir. Öyleyse onların dediği gibi mükemmele, ileriye doğru, tabiata, adaptasyona doğru bir hareket ederken insan gibi olmak bu anlatılan mantığa tamamen terstir. Çünkü insan beden itibariyle tüm hayvanattan daha acizdir. Bazı filozoflarda ise insan en geri kalmış canlı kabul edilir. Hangi cihette? Beden itibariyle ki doğrudur. Eğer ille bir şu canlı önde, şu canlı sonunda geride denecekse, ama beden itibariyle altını çizerek şartlı olarak söylüyorum. İnsan beden itibariyle tüm hayvanattan daha geridir. İnsanı ileri yapan bedeni değildir. Yani ruhudur aslında, ama ruhu kabul etmezsek insanın beden itibariyle tüm hayvanattan geri olması gösteriyor ki evrim tamamen yalandır.